Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selamlar, sevgiler olsun. Yine Adana'da güzel bir sazan avındayız. Balık avındayız. Abinin biri çekiyor. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Uzaktayız birazcık. Ufak olsun. Avını aldı arkadaşlar. Adana'da balık avı devam ediyor. Gördüğünüz üzere mera bu şekilde arkadaşlar. Mera böyle. Çok güzel bir mera var. Evet. Harika görünüyor her şey. Herkese keyifli avlar diliyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, beğenerek ve yorum yaparak arkadaşlar bizlerle beraber olabilirsiniz. Yepyeni videolardan ve yepyeni avlardan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın, aşkla kalın, deniz yıldızında kalın.